Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu video bir başkaldırıdır. Şimdi ben bir teknolojik ürün alacağım zaman tabii ki hemen YouTube'a bakıyorum, nasıl ürün, nedir, ne değildir, kullanıcı deneyimlerine falan bakıyorum. 2 dakika anlatacakları videoları 15-20 dakika boş konuşarak anlatıyorlar. Bu da beni çok rahatsız ediyor tabii ki. Ben dedim ki neden insanlar bu ızdırabı çeksin? Ben kendim tanıtım videoları yapmaya karar verdim arkadaşlar. Bu da benim sizlere ilk videom. Bugün tanıtacağım şey OSVELD Matte Blue teknolojisiyle diş beyazlatma kiti arkadaşlar. Şöyle güzel bir korumalı geliyor. Yani hiçbir şekilde kutu zarar görmez, etkilenmez. Ondan emin olabilirsiniz. Kutusu da şu şekilde. Sizlere göstereyim hemen. Yani böyle çok sağlam bir şekilde paketlenmiş. Şimdi isterseniz bunu açalım ve ayrıntılı tanıtıma geçelim. Evet arkadaşlar, size pratik olsun diye jiletinini söktüm. Daha rahat bir şekilde gösterebilmek için. Şöyle çıkartıyoruz. Kutunun içi boş. Buradan kullanım kılavuzu falan çıkıyor. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Bunları kenara koyalım. Buradan da diş tonları çıkıyor. Bu ürün 4 tona kadar diş beyazlığı sağlıyormuş arkadaşlar. Aktif kullanımda, güzel kullanımda. Şöyle çevirelim, ben bunu biraz ters açtım. Şu şekilde. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Kullanacağımız cihaz şu. Dişimize koyacağımız cihaz bu. Bunu tabii ki hemen içinden çıkartalım. Yapışıyor. Bu arada çok güçlü ışığı var. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Çıkardık. Şurada düğmesi var ve çok hassas bir düğme. Bakın gördüğünüz gibi insanın gözünü alabiliyor. Basıyorsun kapanıyor, basıyorsun açılıyor zaten biliyorsunuz. Bir de bunun tabii ki şarj edebilmek için kablosu var. Bunu bir tane herhangi bir şarj aletinin başlığına takıyorsunuz, şarj ediyorsunuz. Bu şekilde de mıknatıslı arkadaşlar. Anam canım düştü. En doğalından bir video demiştik. Şöyle gördüğünüz gibi mıknatıs hemen tık tık oturuyor. Hemen de şarj oluyor arkadaşlar. Bu şekilde. Bir de son olarak içinden iki tane kalem çıkıyor. Bu kalemlerde ne diye sorarsanız eğer hemen tabii ki göstereyim. İçinden çıkardık. Kutumuzu kenara koyduk. Şöyle çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir şey çıkıyor içinden. Ve bunu çeviriyorsunuz. Altında dönen bir şey var. Bunu çevirdikçe bunun ucuna bir tane sıvı geliyor. Mavi bir sıvı. Bu sıvıyı dişlerinize sürüyorsunuz. Bu arada diş etlerinize kesinlikle sürmüyorsunuz. Sıkıntılıymış. Bunu çevirip dişlerinize tek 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 sürüyorsunuz. Sonra zaten bunu ısırarak ağzınıza alıyorsunuz. 10 dakika kadar bekletiyorsunuz. Sonra ağzınızı güzel bir şekilde yıkıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sizin için deneyeceğim. İsterseniz deneme videosuna geçelim. Evet arkadaşlar, çevirdik. Gördüğünüz gibi kamera nerede lan? <laughs> Ucunda böyle bakın sıvı var. Bunu böyle normal dişlerim biraz da kameradan siyah çıkıyor. Şöyle tek tek Şöyle diş etlerinize değmeyecek dediğim gibi. Şöyle güzelce ne yediriyorsunuz. Arkalara kadar. Hatta şöyle biraz daha çevireyim. Biraz daha çıksın. Aynen. Şöyle. Dişlerin de güzelmiş ha. Şu dişin biraz yamak olmasaydı. Şöyle. Güzel şekilde yedirdik. Gördüğünüz gibi çok basit. Size kısa video dedik de inşallah anlamda küfür etmezsiniz. Sonra şunu açtık. Şöyle sürüyoruz. 10 dakika. 10 dakika görüşürüz. Evet arkadaşlar, deneyimledim. 10 dakika geçti ve yeni keşfettiğim şeyleri size anlatmak istiyorum. Şimdi ben burada saat tutmuştum 10 dakika sonra durduracağım diye. Hiç bunu yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Bu programlı tam 10 dakika olduktan sonra kendi kendine kapanıyor. %100 bir şekilde emin olabilirsiniz. Ve dişimi şöyle göstereyim size. Şöyle. Tabii ki daha ferahlık verdi ve şöyle bir şey var. Çok fazla tükürük salgılıyorsunuz. Bunu da size söylemem lazım. Bunu kullanmaya başladıktan sonra büyük ihtimalle bu bir 15-20 gün sonra alışabilirsiniz. Çünkü başta biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz bu tükürük salgılamasından dolayı. Ve şöyle söyleyeyim. Bunu yıkayabilirsiniz. Yalnız burası elektronik olduğu için su geçirmese daha iyi olur. Şöyle aşağıdan bir şekilde tazeyi çok fazla açmayacak şekilde yıkayabilirsiniz. Sonra güzel bir şekilde durulayabilirsiniz. Bunu 10 gün kullanın. Dediğim gibi 4 tona kadar beyazlık sağlıyor arkadaşlar. Bu kadar basit, bu kadar pratik bir makine. Herkese öneririm ve size son olarak şunu söylemek istiyorum. Şimdi ben bunu almaya başladığım zaman, alacağım zaman internete yazdım bunu. Trendyol'da 899 TL. Yanlış hatırlamıyorsam hepsi burada da 799 TL idi. Ama ben en uygun nereden alabilirim dedim. Şimdi şöyle, şimdi Trendyol'da bunu gördüğünüz zaman bunu kopyalayın arkadaşlar, bunun markasını, adını. Google'a yazın, en uygun yerden alın. Mesela bu 899 TL idi. Ben bunu PTT AVM'den 520 TL kadar bir fiyata aldım. Bugün de 2022'deyiz. Bugün ayın kaçı Emre?
Üçü.
Üçüymüş arkadaşlar bugün. 3 Ekim'de aldım bunu arkadaşlar. 3 Kasım lan.
3 Kasım, evet.
3 Kasım, evet. O şekilde. 3 Kasım 2022'de aldım bunu 520 TL'ye. Dediğim gibi eğer ben bunun fiyatına bakmasaydım 899 TL verecektim. Ama ben bunun markasını kopyalayıp Google'a yazıp alışveriş kısmını tıklayıp en uygun siteden aldığım için 300 küsür lira kârdayım arkadaşlar. Size de bir kardeş tavsiyesi. Trendyol'dan oradan buradan ürünü gördüğünüz zaman almayın. Markasının adını Google'a yazın, alışverişe gelin. En uygun siteyi zaten böyle kaydırdıkça görebilirsiniz arkadaşlar. Aynı ürün, hiçbir şekilde sıkıntı yok. Ve son olarak PTT Kargo'dan almak isteyen arkadaşlar şöyle bir şey yapsın. Ben şubeden alacağımı etiketlesin. Çünkü eğer evime gelsin derseniz 5-6 günde geliyor. Ama ben şubeden teslim alacağım derseniz 2 günde geliyor. 2 günü önce vermiştim ve şu anda gittim kargomu PTT'den teslim aldım. Dediğim gibi eğer erkenden elinize gelmesini istiyorsanız bunu şubeden alacağım olarak seçebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.